Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Oyuna büyük bir gazla girdim. Korkmayacağım korkmayacağım diye şu an altıma sıçmaya başladım. O an itibariyle çok korkuyorum. Öyle bir korkuyorum ki. Ah, hatırladım orayı. Ah, kulaklık var. Anam. Allah. Bekleyin beni. Durun. Durun. Nerede o? Nerede lan? Ha. Ah evet. Allah! Anam! Yine geldiler. Yine geldiler. Ha ha. Hoplayıver çekirge. Bağırma lan. Benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Çekirgenin verdim çekir. Oho. Şunu kafasından vurursam. Ölmedi lan. Adı koyun ile. Ah! Geliyor. Oh. Siktir git. Ananı avradını, kaç kişisiniz lan? Ah! Seni ölmüşleri sikeyim. Amına kodum. Oha! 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 Can nasıl basacağım? Can nasıl basacağım lan? Envanter. Aa! Bırakın lan. Ananızı ananızı avradınızı sikeyim. Hepinizin amına. Oha çüş. Çüş çüş orospu çocukları. Yuh amına koduklarım. Oh! Şunun sıfata bak, sıfata pislik. Puh puh. Senin kaşını gözünü sikeyim. Nasıl geçeceğim ben burayı? Yürü Allah aşkına yürü ya. Sikerim efektini, korku efektiymiş. Ananızı avradınızı sikerim hepinizin. Amına koduklarım. Ah! Çık ananı sikerim. Ananı ananı amına kodumun oğlu. Lan! Gel. Gel ruhunu siktiğim gel. Aa, buradan değil, buradan gelme. Lan! Allah! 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 Ah! Git lan! Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Benim canım çekirge. Bu ne lan?
Pıtı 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 çek. Gel. Tamam mı? Bitti mi lan? Geçtim. Kaydetme var mı lan? Kaydetme yok. Bu ayak sesleri benden mi geliyor? O ne? Nereye gideceğiz? Ha. Bunu mu alayım? Ne yapıyoruz? Bunu taktım değil mi? Bu daha sağlam herhalde. Ah. Ah, korkuyorum. O ne lan? Ne o? Anam, o ne? O ne o? Sen nesin lan? Sen nesin lan? Çok mermi harcadım ya. Bırakmaz beni değil mi? Ya şu ayak sesi çok kötü bak. Ayak sesi efekti midir? Ne bokumdur. Bizden sonra geliyor. Sanki biz yürümüyormuşuz gibi. Beni böyle yerlere sokma hocam ya. Ya ben ticaretle uğraşan... Ne ticaret lan? General babası mı çocuğum? Aaaa! Aaaa! Sikerim! Aaaa! Siktir git lan! Bas git! Orospu çocuğu. Orospu çocuğu, senin ananı sikeyim. Çık lan! Ah. Ne yapacağım ben? Buraya mı atlayacağım? Atladım. Atladım ama gidilmiyor oraya. Bugünü siktimin oyunu. Bug'ını. Lan amına kodumun oğlu. Senin ananı avradını sikeyim. Ölmüyor lan. Hayvan oğlu hayvan. Gitti, kayboldu yine. Gitti yine. Neredesin lan? İt oğlu it. Gel buraya. Gel ananı sikerim gel. Senin ananı avradını sikerim, bıçaklayacağım. Bıçaklayamıyorum. Nasıl bıçaklayacağım? Orospu çocuğu ölmüyor lan. Nereden gideceğim ben? Host, bağırma bana. Ananı sikerim bana. Şu kötüsü işinden bir bok çıkmadı. Oğlum ben nereye gideceğim lan? Buradan mı? Aa.
Ben oyun oynamak istemiyorum ya. Ah, ses geldi. Toplayıver çekirge hadi. Ver çekirge benim canım çekirge. Hadi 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 hadi. Erken geçtim ben. Amına koyayım, bu nasıl bir zevk?
Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında, narinli narinli, narinli narinli.
Bunu mu düşürüyorsun?
Ben de sandım kaymakamın, ben de sandım kaymakamın gelini gelini, gelini gelini.
Birileri var galiba.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge.
Ne var burada?
Çekirge.
Dur. Dur dur.
Me and went north to exhibition. They're having huge problems with our old friends. If I'm not back in a couple of days, gather our men and tell the colonel. Good luck.
Ne dedi lan o? Hiç okumadım ben, mallarla ilgileniyordum. Bu bir garip oldu. Ekran bir garip oldu. Ha, yeni filtre takınca düzeliyor tabi, doğru. Unuttum onu ben. Şu yeni silahımızı alalım. Mermimizi takalım. Başka ne var? Bu son video olabilir ha, onu söyleyeyim. Ben videoya giriş yaptım, merhaba arkadaşlar diye hatırlamıyorum hiç. Aman kodumun oyunu ya. Şuna bir çarpacağım bakayım ne oldu. Anam! Ne oldu lan? O neydi?
I took the heavy gear with me and went north to exhibition.
Bunları alalım.
They're having huge problems with our old friends. If I'm not back in a couple of days, gather our men and tell the colonel. Good luck.
Şimdi. Ha. Ne oldu şimdi? Allah! Ben oynamayacağım bu oyunu ya. Vallahi sileceğim. İstemiyorum oynamayı. Bu kadar gerilmez bir insan.
I took the heavy gear with me and went north to exhibition.
Aman kodumun oyunu.
They're having huge problems with. If I'm not back in a couple of days, gather our men.
Bu ne oldu? Lan. Anan! Hay aman koyayım. Hadi ben kapıyorum videoyu. Oynamayacağım bunu. Crysis ne güzel ya. Ne korkutur korkutur biraz da ne geliyor ne bir sıfır, ne güzel oyun ya. Hadi gittim ben.